Kaşlarım dökülüyor. Kaşlarımın olduğu yere dövme yaparsam bir sorun olur mu?
Evet. Eğer birinin kaşı dökülüyorsa bu durumda sürekli oraya yani boya sürmek yerine dövme yapabilir mi? Yapabilir. Herhangi bir sorun olmaz. Kalıcı olsun diye. Evet, kaşları dökülüyorsa bu durumda bunu yapmasında herhangi bir sorun olmaz. Birileri bunu da çekiştirecek ama olsun. Hak neyse onu söylemek lazım. Doğru neyse onu söylemek lazım. Söylediğimiz her kelimeye hesap vardır. Öyle kendimize göre konuşmak doğru değildir. Evet, kaşı dökülüyorsa dövme yapabilir. Herhangi bir sorun olmaz. Yani Allah ona kulum sen bunu niye yaptın diye sorduğunda o da cevap verir. Ya Rabbi dökülüyordu. Onun için kaş gibi olmasa da en azından fazla belli etmesin diye öyle yaptım deyip hesabını verebilir. Gereksiz bir şey değildir yani. Onun için sorun olmaz. Evet.